Eğitim Masası kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Apple'da olan yeniliklerden bahsedeceğiz. Apple şirketi teknolojiye yeni bir boyut kazandırdı. Apple Vision Pro'dan bahsedeceğiz. Sizler de internette görmüşsünüzdür. Bir de Eğitim Masası kanalı ailesi olarak görelim istedik. Şimdi Apple Vision Pro nedir? İlk önce bir buna bakalım. Dünyanın ilk uzamsal işletim sistemi olan Vision OS'a sahip Vision Pro, kullanıcıların dijital içerikle kendi alanlarında fiziksel olarak varmış gibi hissetmelerini sağlar. Vision Pro'nun çığır açan tasarımı, iki ekranda 23 milyon pikseli bir araya getiren ultra yüksek çözünürlüklü bir görüntüleme sistemine ve her deneyimin kullanıcının gözleri önünde yaşanıyormuş gibi hissetmesini sağlamak için bir çift çipli tasarımda özel Apple silikonuna sahiptir. Apple Vision Pro özellikleri nelerdir peki? Uygulamaları farklı bir gözle görme imkanı sunan, kullanıcılara gözleri ve elleriyle uygulamalarda gezinmesini ve sesleriyle arama yapmasına olanak sağlıyor. Kullanıcılarına yanlarındaki kişilerle bir deneyim yaşamak ya da iletişimde bulunmak isteyip istememesine bağlı olarak şeffaf ya da opak olmasına yardımcı oluyor. Cihazda ayrıca bazıları gizli, bazıları ise derinlik algılayan kameralar gibi kamuoyuna açık şekilde iPhone için geliştirilen çeşitli özellikler de bulunuyor. Vision Pro sahip olduğu çok özellikli kameralar ile kullanıcısına kayıt alma fırsatı da veriyor. Bu sayede karma gerçeklik vaadinin arkasında dolduran ürün anılarınızı kaydetmenize de olanak sağlıyor. Yeni karma gerçeklik gözlüğüyle film izleme deneyimi de farklı bir boyut yaşamaya başlıyor. Apple özellikle 3 boyutlu filmlerin Vision Pro ile farklı bir seviyede deneyimleneceğini vaat ediyor. Vision Pro ile ayrıca oyun da oynanabilecek. Vision Pro'nun fiyatı nedir peki? Vision Pro önümüzdeki yılın ilk aylarında ABD'de 3500 dolardan satışa sunulacak. Ürün 2024 yılı içinde diğer ülkelerde de satışa çıkacak dostlar. Peki bu Vision Pro Türkiye fiyatı olarak ne kadar? ÖTV ve KDV vergileri alınacakmış bu gözlükten. Bunları da göz önüne aldığımızda Apple Vision Türkiye'de 142.921 TL. 142.921 TL. Bunu alabilir miyiz? Hani bir Doğan, bir Şahin fiyatında <laughs> yani bir gözlük bence çok alacağımızı ben düşünemiyorum. Özellikle de orta kesim dediğimiz sınıfın alıp kullanacağı bir ürün değil. Fakat teknolojiye yön verdikleri bir ürün ürettiler ve videoları da zaten şu an ekranda oynuyor. Sizler de nasıl bir gerçeklik sunduğunu görmüş oldunuz dostlarım. Şimdi Apple bu birkaç haftalık süreçte dostlar ikinci olarak Apple ChatGPT'yi kendi marketingine ekledi. Yani Apple Store'a ekledi. Apple Store'a ChatCPT yazdığımızda ChatCPT arama motorunu Apple telefonunuza, iPhone'unuza indirebilirsiniz ve orada istediğiniz kadar kullanabilirsiniz dostlarım.
Böyle bir özellik daha getirdi. Ve iOS 17 beta tanıtıldı. iOS 17 beta içerisinde birden fazla özellik var. Birazcık bu özelliklere bakalım dostlar sizlerle birlikte. İlk önce bakacağımız özellik şu dostlar. iOS 17'yi hangi seriler kullanabilecek? iPhone 14 serisi, iPhone 13 serisi, iPhone S 2023, iPhone S 2022, iPhone 12 serisi, iPhone 11 serisi, iPhone XS ve XS Max, iPhone XR, iPhone 8 ve iPhone 8 Plus, iPhone X'ler bu işletim sistemini kullanabilecek dostlarım. iOS 17'de Hey Siri gidiyor, sadece Siri geliyor. Apple'ın sanal asistanı Siri'ye komut verebilmek için Hey Siri diye seslenilmesi gerekiyordu. iOS 17 güncellemesiyle artık Siri'ye ismiyle hitap edilmesi yeterli olacaktır. Yani Hey Siri dediğimizde bize bakan Siri artık Siri dediğimizde de bize bakacak. Küçük bir nuans ama bir gelişim göstergesi diyebiliriz. Yeni günlük uygulaması geldi dostlar. Apple'ın yeni iOS 17'sinde Journal yani günlük uygulamasında kullanıcılar konum, fotoğraf, kişi ve çok daha fazla hatıralarını özel sıralanmış olarak saklı tutabilecekler. Örnek olarak bir yeri ziyaret ettiğinizde o günden anılar istediğinize göre günlüğünüzde yer alacak dostlar. Yani defterde tutmuş olduğumuz günlüğün uygulama versiyonunu yapmışlar. Videolarınızı, fotoğraflarınızı, kişilerinizi onun içerisine atabileceksiniz. Name Drop ve AirDrop var dostlar. Name Drop isim verilen bu yeni özellik ile artık kişiler telefonlarını karşı karşıya tutarak AirDrop yoluyla telefon numaralarını ve e-postalarını paylaşabilecekler. Mail adresinizi birine vermek istiyorsanız Name Drop'tan direkt onun telefonuna aktarabiliyorsunuz. Yani AirDrop gibi eşleştirerek. Güzel. Bunun olmasını sevindim. Akıllı tam ekran. Yeni iOS 17 güncellemesinde iPhone telefonunu yatay çevirdiğimizde daha kullanışlı bir yatay ekranda karşılaşacaksınız. Standby isimli bu özellik telefon yatay bir şekilde kilitliyken kullanılacak. Apple TV'de FaceTime. iPhone telefonunuzu kamera olarak kullanarak doğrudan Apple TV'deki FaceTime uygulamasından arama başlatılabilecek. Yani Apple TV'de bir TV izlerken FaceTime'la da bir yandan konuşabileceksiniz diyor. Çok Apple TV kullanan var mı? Bu konuda fikrim yok. FaceTime'da görüntülü sesli olarak mesaj bırakılacakmış. Artık FaceTime uygulamasında aradığınız kişiye ulaşamazsanız videolu bir mesaj bırakabileceksiniz. Live fotoğraflar stickerlara dönüşecek ve istenilen yerde kullanılacak. Yeni çıkartma çekmesinde tüm live stickerlar, emojilere, memojilere ve diğer çıkartma paketlerinin hepsini isterseniz telefonunuzdan, isterseniz iPad'inizden erişebileceksiniz. Kendi fotoğraflarınızı çıkartma yapabilir ve Apple Store uygulamalarına dahil her yerde kullanabilirsiniz dostlarım. Mesajlarda yenilikler var. Apple tıklı WhatsApp gibi mesajlara direkt olarak ulaşmanızı sağlayacak özellikler getirdi. Mesajları yana kaydırarak yanıtlayabilecek ve çevrim içi konumunuzu canlı olarak paylaşabileceksiniz. Ayrıca check-in özelliğiyle sevdiklerinizin nerede olduğunu görebileceksiniz. Sesli mesajlar metne dönüştürülecek.
Apple yapılan çağrılarda bırakılan sesli mesajların yazılı dokümanlarını da gösterecek. Kişi posterleri geliyor. Apple aramalarda kişilerin özelleştirilmiş fotoğraflarının kullanılmasına izin verecek bir özellik geliştirdi. Ayrıca yazı stilini istediğiniz gibi seçebileceksiniz dostlarım. Genel olarak dostlar baktığımızda bu son 1-2 ay içerisinde Apple'ın bizlere sunmuş olduğu özellikler ve ürünler bu şekildeydi. Böyle güncel videolar cuma günleri gelmeye devam edecek. Belli başlı haftalarda bu tarz güncel konulardan size değineceğim dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuz gelene kadar hoşça kalın. Bir dahaki videomuz pazar günü saat 12'de gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın dostlarım. Bir beğeni, bir abone ve bir de yorum atmanız bizim için çok önemli. Özellikle beğenileriniz bizi öne çıkartıyor dostlarım. Sayfamızın, ailemizin tanıtılmasını sağlıyor. Bunlar gerçekten çok iyi. Bir dahaki videomuz gelene kadar hoşça kalın dostlar.